Bugün yayınlayalım ama.
Olur, hemen işim yok, yayınlayacağım bunu sanki. Ses bir iki deneme Motoplus malzeme seçimi. Kapalı mı telefonun?
<laughs> Kapalı telefon.
Tamam, o zaman başlayalım.
Merhabalar, deneme tahtasından Erkin ben.
Ben de İlayda. <laughs> Motosiklet Rotaları serisinde yanıma, yanıma yeni bir tane çatlak buldum. İlayda'yı buldum.
Evet. E, e.
Kilitlendin gene. Bak benimle olunca da kilitleniyorsun.
<laughs> Ya.
<laughs> Ben tek başıma anlattım. Ben İlayda şimdi yolculuk boyunca yanıma alacağım malzemeleri anlatacağım.
Ya hayır. Sen...
Hakikaten İlayda ile yola çıkıyoruz Doğu Karadeniz'e doğru. Oradan inebilirsek belki
Doğu Karadeniz'e doğru değil, Ağrı'ya doğru aslında. Varış noktamız Ağrı. Ağrı'dan geri dönüş yapacağız.
muhtemelen ayrılacağız Artvin'de. Ben Artvin'de yatıştayım. O oradan Ardahan'a çıkıp yolda kalacak herhalde.
Ağrı'dan Kars, Ağrı yapmamız gerekiyor, evet.
Neyse işte yola çıkacağız. Motosiklet Rotaları serisinde yeni arkadaşım İlayda. Yeni değil arkadaşım. Ve İlayda normalde pek uzun yol tecrübesi yok. Hele böyle yüklenip gitme tecrübesi hiç yok.
Evet. Hiç. Bu ilk, ilk tecrübem olacak.
Evet, nasıl bir tecrübe olacak bilmiyorum. <laughs> Ve İlayda'nın ne alması gerektiği konusunda
Ya tam olarak aslında şöyle oldu. Erkin bana yola çıkalım dedi. İyi tamam hadi çıkalım dedim. Nereye sürüyoruz? İşte Karadeniz'e sürüyoruz. Tamam ben varım işte, zaman sıkıntımız yok falan. Erkin bana sürekli soruyor. Şu var mı? Bu var mı? Şu var mı? Ben yok yok yok, o da yok.
bu kadar malzeme olmadığını bilsem gerçekten hani <laughs> rotayı daha böyle kısaltabilirdim.
Gerçekten böyle bir yolculuğa hiçbir malzemem yokmuş. O noktada da devreye işte Motoplus girdi. Ee, bir takım malzemeler seçtik biz şu anda.
Motoplus da eğer bu kadar hiç olmadığını bilseydi bilmiyorum topa girer miydi? <laughs> Ben dedim ya kızım birkaç malzemesi eksik, yardım eder miyiz?
<laughs> Değil mi? üç beş parça derken gerçekten içliğime kadar hiçbir şeyim yokmuş, bunu fark ettik. Ki halbuki ben uzun yolda yapıyorum normalde biliyorsunuz ama hani <laughs> valla bayağı şansa bala sürmüşüm ama bu, bu koşullarda hiç sürmedim ki.
Nasıl yapıyorsun ben bilmiyorum. Gerçekten.
Erkin ilk kez süreceğim.
Ya bu koşullara gerek yok yani, insanın atıyorum bir depozito çantası, bir yağmurlu her koşulda olur yani.
Ya benim her şeyim deri yani biliyorsun hani az çok, o yüzden.
Evet. Doğru. Sen pistten dışına çıkmadığın için. Neyse hızlıca şimdi neler seçtik onlara bakalım.
Evet, malzemelerimi bir anlatın, anlatayım.
Hani açıkçası tavsiyeleri de açığız. Hani marka, model, şunu alın bunu almayın, çok fazla malzeme birikti. Bir Tracer yedi yüz bir de M T sıfır yedi ile gideceğiz.
Evet, iki motorla gideceğiz ve bunların dışında şu anda daha çadır, kamp ekipmanlarımız var. Artı bir de snowboard yaparak gideceğiz. Bütün noktalardaki snowboard merkezlerine uğrayacağız.
Bütün değil. Yani gidin yapabilirsek.
<laughs> Ya Kars Sarıkamış.
Tam, Kars Sarıkamış aynı oluyor zaten.
Er, er, tamam işte Erzurum falan döken Erciyes, Bolu, Bursa, Artvin, Uludağ, Davraz.
Evet. Evet, o da bir yer. Evet. Hı. Dan bir tanesini seçeceğiz. Orada board yapacağız herhalde.
Hayır hayır, videoda göreceksiniz ki bunların hepsine gitmiş olacağız.
Şimdi,
Bunlar sadece motosiklet ekipmanlarım. O zaman hızlıca bir bahsedelim.
tamam, bir de kampı da yayarız. O fırsatımız olursa ondan da bahsederiz. Yola çıkmadan insanlar hemen hakikaten bize akıl versinler.
Kampı da göreceğiz. Evet, özellikle benim bu ilk seyahatim olacağı için bu koşullarda sizden gelecek tavsiyeleri de açığım. Çünkü daha birkaç gün var yolculuğa çıkmamıza. Ee, burada bir dört mevsim motosiklet montum var.
E, bunu aslında bir deniyorum bir haftadır ve gayet memnunum şu anda.
Evet, bunun e, biraz korumalarının daha inceltilmiş e, versiyonu takacağız. Impact Tech'in daha satışa çıkmadı ama sağ olsun bize yetiştirecekler umarım.
Evet, ondan bahsetmiştim.
Evet. Koruma seviyesi daha iyi olan ve daha hafif ve daha az sertleşen. Bu korumaların, bütün korumaların sıkıntısı aslında soğuk havalarda sertleşiyor ve rahatsız ediyor.
Sertleşiyor.
Ee, soğuk havada sertleşmeyen bir malzeme üretmişler. Geçen Instagram'da bir gördüm videosunu. Eğer o yetişirse süper olacak. Hani ben de değiştireceğim. Sadece sen değil, pantolonun, ceketin.
Tamam. Aynı şekilde yine Venom'un bir dört mevsim pantolonu var burada. Ee, işte yağmurluklarım var Vedor'un alt ve üst olmak üzere.
Ben Oxford'unkini kullanıyorum şimdi.
Yağışlı havalarda.
Vidor'u da kullandım daha önceden.
Hı hı.
Ha, bu da güzel. Sonra hı.
Ben bütün bu markaları ilk kez kullanıyor olacağım yüksek ihtimal.
Evet, ben çoğunu test ettim zaten. Her yolculukta farklı malzeme denemeye çalışıyorum. Bulabildikçe tabii ki.
Evet. Ee, Tek doksanın içlikleri var burada. Alt ve üst olmak üzere. Bunlardan iki takım alıyorum yanıma ki anca.
Evet, üç bile gerekecek ama çok fazla yanımızda taşıyamayacağız. Ben gene Oxford'un içliğini kullanacağım bu sefer. Dediğim gibi sürekli malzeme değiştireceğim.
Ee, şu çok önemli bir ayrıntı bence. Oxford'un motosiklet bot yağmurluğu.
Hı hı, evet, bu sadece suya karşı değil, hakikaten e, sıcaklık bakımından da çok işimize yarayacak. Özellikle su geçişleri falan olacaktır muhtemelen.
Soğuk kesecek. Evet, evet, evet tabii ki.
O da önemli. Soğuk kesme anlamında da önemli.
Yüksek ihtimal. Ee, Fife'ın yine aynı şekilde kışlık eldivenlerini kullanıyor olacağım.
Hı hı. Bunlar tam süper ötesi kışlık değil. Bunu da şundan dolayı seçtik. Çünkü yanımıza şu kurye arkadaşların kullandığı elciklerden var.
Evet. Bunu da ilk kez deneyeceğim ve sen, e, sen taktın, evet.
Evet, ben iki yıl önce gene Karadeniz'e gitmiştim. İlk orada keşfetmiştim. Keşke on yıl önce kullansaya başlasaymışım gerçekten.
İlk kez deneyeceğim. Çünkü bu, yani bu yolculukta aslında hani eksi on, eksi yirmilerde süreceğimiz için birçok noktada, özellikle Artvin'den sonra Kars, Kars, Ardahan, Ağrı, hani hava durumuna baktığımız zaman, evet.
Eksi on, eksi yirmi de süremeyiz. Öyle bir dünya yok hani. Tabii kış, kış lastiği de takacağız yarın ama öyle bir dünya yok yani. Eksi, eksi on,
Hava durumuna baktığımız zaman hani eksi on, eksi on beşlerde sürüyor olacağız.
hayır. O eksi onlarda belki kamp yapıyor olacağız ama hani sürme şansımız yok. O kadar gaza gelmeyeceğiz.
İşte o yüzden yani e, motosikletin görüntüsünden ziyade bizi soğuktan koruması önemli. Bunlar da Oxford'un eldiven içlikleri.
Hı hı.
Bu depozito çantam. Buna işte cüzdan, telefon gibi şeyleri koyacağım. Ee, burada e, Givi'nin bir lastik tamir seti var.
Hı hı. Bunun dışında gene de bir tane e, lastik tamir bir başka kiti daha taşıyacağım.
Evet.
Pompası özellikle taşıyacağım. Bu lastik olayı çok sıkıntı çünkü gittiğimiz yerlerde bizden başka kimse olmayacak.
Benim hiç lastiğim patlamadı bilmiyorum ama evet biz bayağı böyle bir hiçliğe doğru süreceğimiz için. Ee, burada bir de şey var yine aynı şekilde bacak örtüsü değil mi?
Evet, evet. Ne kadar böyle montumuz, ceketimiz iyi olsa da onsuz çok zor olur.
Bu isim olduğu için. E, tabii çünkü özellikle Doğu Karadeniz'den sonrası oldukça zorlu geçecek. Ondan sonra başka neyimiz var Erkin? Kilitlerimiz var.
Evet.
Burada.
Evet.
Bu e, Abus'un alarmlı disk kilidi. E, burada ise onu alabilir miyiz?
Evet, bunu da daha çok iki motosikleti birbirine bağlamak için kullanıyorum.
Evet.
Yani büyük ağır zincirler kullanmaktansa
Çünkü belki birçok noktada mesela yaylalara falan çıkarken motoru bir yerde bırakıp yürüyerek devam etmemiz gerekebilir.
ya tabii yaylalarda çok sıkıntı olmaz. Yani oradaki insanlar iyi de bazen yol üzerinde geceye kalmamak için
Ağrı Dağı'nda falan kamp yaparken mesela.
<laughs> saçma sapan pansiyonlarda kaldığımız oluyor böyle.
<laughs>
Kapalı otopark yok. Adam diyor ki böyle otelin önüne bırakın bir şey olmaz diyor ama yani en kötü çok fazla oynayan oluyor. Bu alarm diskili güzel oluyor. Adam oturduğu zaman direkt oyna, şey, alarm çaldığı için hemen kaçmaya başlıyor çocuklar falan.
Tabii. Ya da işte hani Çıldır Gölü'nün bir kenarı ya da işte Ağrı Dağı'nın eteğinin bir tarafına kamp atarken yine hiçlikte olacağımız için.
Bir de bunları nereye sığdıracağız ondan bahsedelim.
Ah, evet. E, burada iki tane yan çantamız var. Neydi bunun?
Swimotek.
Evet, Swimotek.
S W Motek ya da diyorlar.
Ee, tamam, Swimotek. E, alüminyum çanta kullanmadık çünkü e, hem motosikleti çok fazla ağırlık yapıyor.
Bak öğreniyor.
Te- tecrübelerine dayanarak söylüyorum. Ben henüz test etmedim. E, hem de soft çantalar, bunlar da su geçirmiyor ve dayanıklı.
Evet, evet.
Darbeye karşı dayanıklı.
Ve bu alüminyum çanta gibi belli bir kalıbı da var. O yüzden büzüşmüyordu. O da avantajlı. Bir de bunlar mesela aslında darbeye karşı daha dayanıklı.
Eşyalarımız zarar görmüyor.
İnsanlar alüminyumlar daha dayanıklı zannediyor ama onlar düştüğün zaman e, gömme, göçme ihtimali daha yüksek. Kapağını yamulma ihtimali daha yüksek. Bunlar biraz daha esnek. O yüzden ben hep bunları tercih ediyorum.
Daha kullanışlı.
Evet, üzerinde bir tane gene
Üzerine de bir tane sosis çanta var. Yalnız Tracer yedi yüzü, yedi yüzü ben kullanacağım. Ve Tracer yedi yüz de yan çanta var. Haliyle bütün bu eşyalar benim motoruma yüklenmiş olacak.
evet. Ben de M T sıfır yedi var.
Ee,
Yani onunla yola çıkmak zaten delilik. Onu yükleyebilmek de bir çılgınlık. Onun arkasına sadece evet, bir tane büyük bir sosis çanta koyacağız.
onun arkasına da bir sosis çanta koyuyoruz.
Hani bağlamak etmek biraz zor olacak.
Kamp malzemelerini sen alacaksın bu durumda. Ben anca işte, e bunlar zaten üzerimizde olacak. Burada da snowboard malzemelerimiz, işte ocağımız falan olacak.
Bilmiyorum nasıl sığacağız, nasıl sığacağız bilmiyorum. Yola çıkarken bir bakarız halimize.
Artık evet bir bakacağız. Aa, bu arada kaskımı anlatmadık.
Evet. Evet.
Kaskım, e, bu yolculukta ilk kez Caberg kullanacağım. E, daha önce hiç denemedim bunu. E,
Ben en son e, altı yıl önce buradan Orta Asya'ya giderken kullanmıştım Caberg'i. Çene açılır bir kaskını kullanmıştım. O zamanlar çene açılır kullanıyordum. Sonra bıraktım. E, Ondan sonra hep ben kullanmıştım. Bu yolculukta bilmiyorum. Belki ben de Caberg kullanırım. Sana eşlik ederim.
evet ben ilk kez kullanacağım. Bilmiyorum. Sen çok methettin kaskı.
Çok eski bir kask şey. Evet evet. Yani çok kafan rahat olsun.
Evet, çok anlattın.
Yeni çıkmış bir şey değil. Son yıllarda insanlar başka kask modellerine belki rağbet ediyorlar ama Caberg hala çok eski sağlam bir markadır.
Evet. Evet.
Onun dışında var mı bilmiyorum unuttuğumuz bir şeyler. Hani mutlaka unuttuğumuz olabilir. Biraz acele toparlanmaya çalışıyoruz çünkü. Birkaç da günümüz var.
Başka?
Yani mesaj atarsanız ona göre işte marka değiştirin, şu modeli alın, kışın şu olmaz.
Şimdi. Evet, yanımıza ne almamız gerekiyor? Aynen öyle.
Evet mesela bunların
Özellikle benim için, çünkü ben daha önce bu koşullarda bir sürüş yapmadım.
Evet. Ondan sonra mesela ne eksimiz var? Powerbank eksimiz var bir tane, işte aküyü şarj edebilen powerbanklardan. Benim vardı Carport Türkiye'nin ama maalesef Nepal'de bir şekilde karıştı. Birkaç malzemem kayboldu. O da gitti. Böyle bir şeyler olabilir. Dediğim gibi ben çok dağıldım son zamanlarda bu malzemelerde. Bu en son yolculuk biraz yıprattı hem beni hem malzemeleri. Bir kısmı kayboldu, bir kısmı kullanılamaz hale geldi. Umarım eksik bir şeyimiz olmadan yola çıkarız diyeyim. Rotadan da bahsedelim çok az bu arada. Çalıştım mı bakalım onu söyleyeyim.
Rot, rota şöyle.
Ee, ilk gün ilk gün Safranbolu'ya gidiyoruz.
Aynen öyle.
Safranbolu'da bir e, konuk evi vardı.
Evet, motosiklet kulübünün, Müzekent Motosiklet Kulübü'nün onlara misafir olacağız.
Evet. Evet, orada misafir olacağız. İkinci gün Samsun'a geçmiş olacağız. Samsun'dan sonraki gün Rize'de olacağız. Çünkü hafta sonu Kardan Adam şenlikleri var. Orada motorcu bir kardan adam yapacağız. Motosikletin üzerine. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Ondan sonrası muallak. Belki döneriz ondan sonra.
Aha, nereye dönüyoruz ya? Bir dakika. Rize'den son Rize'den sonra gün gün bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum.
İşte yani günümüz belli değil işte.
Sadece o kadar yaptım.
Hani, ama Artvin'e kadar Karadeniz üzerinden devam ediyor olacağız.
Zaten Ocak ayı istediğin kadar plan yap ki. Yani hani bir, bir kar fırtınası gelir zaten mahsur kalırsın. Bana öyle oldu. İki sene önce Artvin'e gittiğimde tam bu mevsimde gitmiştim.
Ya
Bir metre kar oldu. Motoru bıraktım.
ama senin gittiğin zaman son on senenin en kötü kışıymış.
Evet.
Tamam artık yani en iyi ihtimal bir sekiz dokuz sene daha uğramaz o kış. O yüzden bu sene şanslıyız. Sıkıntı yok o konuda. Artvin'e kadar Karadeniz'den gideceğiz. Sonraki hedefimiz Artvin, Ardahan. Orada bir Çıldır Gölü'ne inip Çıldır Gölü'nün kenarında kamp atmak istiyorum ben. Sonrasında Kars, Sarıkamış'ta e, snowboard yapacağız. Sonra bir Ağrı Dağı var. E, Ardahan'ı görmek istiyorum. Sonra Erzurum'a geçiyoruz. Erzurum Palandöken. Orada snowboard yapacağız. Erciyes'e geçeceğiz. Aşağıya bir Davraz'a ineceğiz. Geri kalanı kendin programlayabilirsin.
Sonra ayrılırız orada ya.
Evet, <laughs> benim için öncelikler böyle.
Ondan sonra ayrılırız. Ya bir de bahsetmediğimiz lastikler var. Ee, herhalde muhtemelen e, bir kış lastiği takmamız gerekecek. Onu da halletmemiz lazım kısa sürede. Çünkü ciddi kara gidiyoruz.
Evet, kış lastiği zaten bir tek e, Anlaş'ta var.
Galiba bildiğim kadarıyla o var.
Anla, Anlaş'ta var Winter Grip.
Hani gene soracağız. Turotek'te Mustafa var. O Erciyes'te zirveden aşağı inmişti.
Erciyes'e indi, evet konuştum.
Ona da bir uğrayacağım. O ne yaptı, ne etti? Benim ayrıntılı konuşma fırsatım olmadı. Bakayım hani ondan da tavsiye alacağım.
E, ben kendisiyle konuştum. E, e, o da Winter Grip'i tavsiye etti.
Ne dedi?
Kendisi de zaten o lastiklerle inmiş de. O direkt bana şey dedi. Hani eğer inmek gibi bir düşüncen varsa dedi dağlardan <laughs> dedi.
Yok, öyle bir düşüncemiz yok. Sadece kayak pistine kadar gideceğiz İlayda'cığım. Öyle bir pistlere motorla girme gibi bir şeyimiz yok.
Gideceğin yerlerden. Ben bunu bir detaylı konuşalım dedim ama izinlerin alınması gerekiyormuş. Tabii şimdi bilmiyorum yanımda sen olunca ama bunu bir değerlendirebiliriz bence.
Peki, peki. Sonra bakayım ben konuyu değiştireyim. Bir de Pindak var burada tabii ki. Evet.
Evet, çünkü e, o koşullarda kaskımın buğu yapmaması için pinnak kullanıyor olacağım.
Hı hı, evet. Bir de motordan bahsedelim. Niye M T sıfır yedi, Tracer yedi yüz? Ben sürekli başka başka motorlarla gitmek istiyorum. İşte M T sıfır yedi ile hiç böyle şehir dışına çıkmadım. Ama işte Tracer yedi yüzde çok çıktım.
Motorlar.
O yüzden bir de M T sıfır yedi ile çıkayım dedim ama muhtemelen, muhtemelen evet, senin motor o kadar çok ağır olacak ki.
Motorları zaten değişiyor oluruz.
Çünkü Tracer yedi yüzde yan çanta demiri var.
Hayır, ben onu taşıyabilirim de belki sen hani M T yedi naked olduğu için rüzgardan zorlanabilirsin. O yüzden ben hani alabilirim senin motosikletini, sen zorlanma diye.
Yok. Yok, daha önceden de daha önceden de camsız çok kullandım.
Yoksa ağırlıkla ilgili bir sıkıntı yaşamam, merak etme.
Sıkıntı olmaz ama bayağı mecbur alacak. Benim motora yan çanta demiri yok. Bunlar Yamaha Motor Türkiye'nin motoru. O yüzden masraf yapıp bir şey almak da istemiyoruz. Elci kısmı da yok bu arada motorlarda. Çünkü o da bir masraf.
E yani.
Yani kendi motorun olsa bir şekilde alırsın ama işte motosiklet rotalarında sürekli böyle motor değiştirdiğim için her motorda böyle ekstra ekstra bir şey alamıyorum maalesef.
Başka başka sonra yanımıza ne götüreceğiz? Ee, Tada'nın hazır yemeklerini kullanacağız ilk defa. Burada yok, onu da ayrıca yükleyeceğiz.
Ah, evet. Ki denedik, çok çok güzel, çok çok keyifliydi.
Yani İlayda ben yemek yapamıyorum dedi çünkü. Evet, öyle olunca benim de pek aram yok. Gittiğimiz yerlerde yemek yapma şansımız yok. Yine bir ocak falan olacak ama.
Ya onunla genelde kahve içeriz. Ya ben çok sık acıkan bir insanım ve e, gerçekten Tada'nın o yemekleri denedik ki çok başarılı olmuş. Ya on beş dakika içinde hazır. Bayağı böyle porsiyonlu ana yemek, yemeğin hazır. Hemen yiyorsun şipşak, devam ediyorsun.
Evet.
Ki bu bence senin için de çok büyük bir avantaj.
Evet.
Çünkü biliyorsun ben açken ben değilim.
Evet ya, bir de işin aksi biz İlayda ile hiç yola da gitmedik. Böyle çok az böyle şehir içinde sürüşler yaptık ki o tamamen bana göre Apache olarak kullanıyor.
Evet.
Yani M T sıfır yedi ondan da vermek istemiyorum.
Ne, ne alakası var lütfen?
Sen teker yaparsın, gazlarsın.
Kim ben?
Ben gayet hız limitlerine uyaraktan böyle.
Neyse ki insanlar beni biliyor. Neyse ki biliyor. <laughs> Tam deşifre etmeyelim. Gerek yok ifşaya.
Tamam neyse. Neyse, neyse konuyu değiştirelim peki. Ama en azından Tracer yedi yüz ve M T sıfır yedi hafif motorları. Ondan dolayı ben onları seçtim. Çünkü ağır motorlarla böyle, e, gerçekten karlı zeminde nasıl boğuşuruz bilmiyordum. Bir yandan da iki yüz ellilik motorlarla da gitmemek lazım. Çünkü çok uzağa gideceğiz.
Tabii.
Yani hem güçlü olsun hem bizi götürsün hem de hafif olsun deyince otomatikman bu oldu. Hani M T sıfır yedi daha alçak olduğu için evet güzel oldu.
Bence güzel ikili oldu.
Hakikaten bu bayağı bacaklarının yere değmesi sıkıntısı olursa Tracer yedi yüzde oralarda direkt değiştiririz zaten. O da bir avantaj.
Aynen, değiştiririz, kullanırız, bakarız.
Başka başka aklıma gelen bir şey yok vallahi. Sizin olursa.
Zaten bunlar sadece motosiklet ekipmanları. Sen daha önce bu koşullarda kullandığın için senin ekipmanların tam netice itibariyle.
Hı hı. Benim tam zaten evet. Bende bir sıkıntı yok. Seninkini de toparladık sayılır hızlıca.
Ee, aynen öyle. Bir de kamp ekipmanlarımız var. Buna ek olarak da snowboard malzemelerimiz var. Her yerde snowboard yapacağımız için kayak merkezlerinde. İşte nasıl, bir de nasıl sığacağız kısmı var.
Evet. Bir de nasıl sığacağız?
Aslında en önemlisi o, nasıl sığacağız. Çünkü yolculuk yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün sürecek.
Ya amaç evet, motosiklet fuarında çünkü söyleşimiz olacak beraber.
Önemli olan fuara yetişmek bizim için. Hani aynen öyle.
Ya.
Ee, yani hani atıyorum geçitler kapalı olursa iki gün üç gün o süreçte bekleyebiliriz. Vaktimiz var aslında, vaktimiz kısıtlı değil. O yüzden fuardan önce burada olmamız yeterli.
Peki o zaman çıkalım yola yavaştan.
Evet, hadi çıkalım artık.
Hadi gidelim.
Ee, öneri, önerilerinizi bekliyoruz.
Yok yok, daha birkaç günümüz var yani. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet.